12.500 TL olarak ödenen rakamı 14.469 lira olaraktan teklifimizde yer alıyor.
En düşük emekli aylığı 12.500 liradan 14.469 liraya çıkarılacak. Buna ilişkin düzenleme Meclis Başkanlığı'na sunuldu.
3 milyon 750 bin civarında bir emeklimizi kapsıyordu. Temmuz ayındaki artışla o zamanki maliyeti yaklaşık 33 milyar TL'ydi. Bu biraz artış gösterdi tabii. 4 milyona yakın 3 milyon 900 bin civarında bir artış da göstermiş oldu. Bu oransal artışla beraber. Ama maliyet analizi olarak elimizde şu andaki bütçe yansıması kapsamında rakam yok. Ama tahmin ediyorum bunun biraz üzerindedir.
Kanun teklifinde işverene 1000 liralık asgari ücret desteği de yer alıyor.
İstihdamı desteklemek için iş gücü maliyetini azaltmak üzere işverenlere finansman işsizlik sigortası fonundan karşılanacak şekilde aylık 1000 TL asgari ücret desteği sağlanması da teklifimize yer almaktadır.
Düzenleme ile en düşük SSK ve Bağ-Kur emekli aylığına %15,75 oranında zam yapılacak. Kök aylığı 14.169 liranın altında kalanlar için aradaki fark yine hazine tarafından karşılanacak. AK Parti ayrıca siber güvenlik kanunu teklifini de meclise sundu. Düzenleme ile siber suçlara yönelik cezalar artırılacak. Kritik kamu hizmetlerinin siber güvenliği sağlanacak.